Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine sizler için güzel bir video ile sizlerin karşısındayım. Umarım güzel videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Tanrısevsin'den tatil pozlarıyla sizin karşınızdayım. Güzel oyuncu paylaşımıyla sosyal medyaya salladı. Bu güzel oyuncumuz Yağmur Tanrısevsin seviyorsunuzsa yorumlara yazabilirsiniz. Yağmur Tanrısevsin hayranları için yeni bir film Ağustos'ta çıkacak. Arkadaşlar, yeni dizi için yeni sezonda hangi dizide oynadığı henüz belli değil. Belli olursa sizlerden bu haberi paylaşacağım. Umarım sizler de gözünüz kulağınız kanalımda takipte kalın. Güzel videolarımızı devam edecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.